Trabzonspor Roma karşısında sahadan 3-0'lık yenilgiyle ayrıldı. Bordo Maviller ilk maçı 2-1 kaybetmişti. Bu görüntülerin de Roma'dan canlı olarak ekranlarınıza yansıdığını görüyoruz. Jose Mourinho ve Rui Patricio, Roma'nın iki Portekizlisi, teknik direktörü ve kalecisi bir aradaydı ki Rui Patricio Trabzonspor'un turu yakalayamamasında da önemli bir payı var, onu söyleyelim. Trabzonspor eğer oyuna ya da tura ortak olamadıysa Portekizli kalecinin de yaptığı kurtarışların bunda payı var. Bunu belirtelim. Jose Mourinho oyuncularını tebrik ediyor. Uğurcan ve Rui Patricio birlikte görüntüdeler. Avrupa'nın aslında iki iyi kalecisi diyebiliriz. İyi kalecilerinden ikisi bir arada ekrana geldi. Jose Mourinho yine sık sık görüntüye geliyor.
Avrupa Şampiyonası'nda kötü gol yedi mi? Belçika maçında mı Rui Patricio?
Galiba evet.
Değil mi?
Belçika maçında.
Ronaldo falan çok sinirlendi hatta, değil mi?
Evet.
Pepe'ler falan, değil mi?
Evet, evet, evet.
Enteresan bir gol yedi yani.
Evet.
Adım atmıştı galiba, sağına doğru adım attı, sola doğru yanından geçti top.
Geçti top.
1-0'da kaybetti değil mi? Belçika maçını elenmişti.
Evet. Yenildiler.
Bayağı Ronaldo sinirlendi hatta yediği golden sonra.
Evet.
Ama iyi kaleci. Kesinlikle katılıyorum. Uğurcan da tabii çok iyi kaleci.
İyi kaleci.
Rui Patricio da hiç çok dengeli. Yani hele temin az önce bir yüksek topa çıktı. Ondan sonra çok çabuk tekrar kapanması falan.
Reaksiyon göstermesi, evet.
Yani reaksiyon iyi kaleci.
İki cümle edebilir miyim?
Özellikle Victor Hugo'nun kafasını da çıkarması, o hele
Tabii ki hocam.
O zaten kırılma anı.
refleks soluna gelen hiç
Evet.
Hocam şimdi dengeli deyince fizik olarak dengeli de öbür taraftan dengeli falan değil hareketlerine, biliyor musun?
teknik olarak kaleci tekniği, yani benim söylediğim kaleci tekniği iyi değil mi diyorsun?
Denge tabii canım, dengeli de öbür türlü yok yok davranışları orada bir denge yok.
Anlamadım hocam. Hangisi? Ha mental olarak diyorsun. Ha, ben kaleci tekniği olarak dedim dengesi var hocam.
Evet. Biliyorum canım, biliyorum dedim de o geldi aklıma.
Hocam.
Şimdi Trabzon'u ben tebrik etmek istiyorum. Yani gerçekten çekebilecekleri en güçlü rakibi çektiler. Roma'nın Trabzon'u elemesi kesinlikle sürpriz değil. İyi bir takım, genç bir takım. Roma ile ilgili söyleyeceğim bir iki cümle olacak ama Trabzon oyunun ikinci yarısında 1-0 mağlup duruma düştükten sonra bile hem Trabzon'u, Trabzon'un tarihini, kaliteli futbol oynamış o şehrin felsefesini hem de Türk futbolunu orada en iyi şekilde temsil etti. Yetmedi. Futbolda bir takım mutlaka eğlenecektir. O yüzden ben Trabzon'u yürekten kutluyorum. Bu maçta yenilmelerine, elenmelerine rağmen mutlaka heybeye olumlu yönde bir şeyler koydular. En büyük övgüyü de Mourinho'dan alacaklar.
Evet.
Evet.
Bakın Mourinho maçtan sonra gömleği terden bütün vücuduna yapışmıştı.
Skor yanıltmaz.
Evet.
Aslında bu Trabzon'un işinin ne kadar zor olduğunu gösteriyordu. Orada iki tane heyecanla takip edilmesi gereken konu var. Bir tanesi Son senelerde İtalyan futbolunda etkisini kaybeden Roma, gençliğe yatırım yaparak kısa bir süre içinde büyük başarılar hedefliyor. Bunun için de kurt bir hocaya demiş ki hoca biz sana güveniyoruz. Geçmişte sen çok şey yaptın. Bizim gençlerimizi sen o hedefe taşı.
Evet.
Son dönemde yeni çıkan hocaların gölgesinde kalan Mourinho için de ayrı bir mücadele var.
Yatırımı hocaya yaptılar.
Hoca kendini ispatlamak zorunda.
Yatırımı. Takımı da hocaya da.
O yüzden hocanın ben birinci maçtan önce bile açıklamalarında o heyecanı hissettim. O gençlere yatırım yapacak, gençleri geliştirecek bir
Çok güzel söylüyorum. Bravo. O kelime bak.
Evet.
evet.
En sihirli kelime oydu hocam. Niye gelişim dediniz? Jose Mourinho ondan yatırım yaptılar. Geliştireceğini
Evet,
Evet,
Bu
evet,
inandıkları için.
evet.
arada
evet, evet.
Hem oyunu hem oyuncuları.
Hocam şu da var.
Mourinho için de hocam bu çok büyük bir şans.
Çok güzel.
Mourinho da gelişiyor.
O kelime tek.
Yani bazen deriz ya kendisini yenilemesi lazım birinin.
Tabii. Hayır.
Evet.
Hoca için de bu bir fırsat. Şimdi hem takım heyecanı duyuyor hem hoca bu heyecanı duyuyor. O yüzden ben Roma'dan bu sene olmasa bile yakın zamanda güzel şeyler izleyeceğim. Şunu takdir ediyorum. Hiç kimse kalkıp da bu sene bu takım şampiyon olsun demedi. 2 maç, 3 maç, 10 maç kaybetseler bile bu yolda ilerleyecekler. Buradan bizim ders çıkarmamız lazım.
Mehmet Yılmaz, nasıl buldun Trabzonspor'u Roma karşısında?
Ben birinci maçta da kısım kısım, bölüm bölüm iyi buldum ama ikinci maçta sadece skora üzüldüm ben. Ben öyle söyleyeyim. Ben de Trabzonspor'a teşekkür ediyorum. Tabii biraz daha çalışılması gerekenler var. Çok basit savunma hatalarından Trabzonspor maçları kaybediyor. Tabii bu Avrupa arenası çok farklı bir yer. İyi bir takıma karşı oynadı. Ama ben de Mourinho'dan maç bitiminde Ahmet Hocam gibi bir Trabzonspor'la alakalı çok daha güzel sözler duyacağımızı düşünüyorum. Tabii bizim buradan çıkaracağımız dersler de çok önemli. Şimdi Abdullah Hoca zaten konuşmasını yapacaktır. Trabzonspor artık bu saatten sonra lige dönecek. Ligde devam edecek. Ama ikinci yarı o istediğimiz futbolu bence sahaya yansıtmaya çalıştı ki hani Cornelius olmuş olsaydı çok farklı anlatabilirdik. Rea Hocam onu güzel söyledi. Oyuncu üzerinden çok daha farklı konuşabilirdik Trabzonspor'u. Kısa süre oynadı, çıktı. Ondan sonra giren oyuncular da çok fazla katkı vermedi. Djaniny'yi de sahada hiç göremedik. Hani biraz da o beklediğimiz Djaniny olmuş olsaydı belki daha farklı şeyler görebilirdik ama ikinci yarı, ilk yarı biz pozisyon bulamadık dedik Trabzonspor'a. İkinci yarı fazlasıyla Roma karşısında da zaten 3 tane 4 tane pozisyona giriyorsan fazlasıyla pozisyona girmişsin demektir. Bunları da kurtaran bir kaleci var. Onu da tebrik etmek lazım. Trabzonspor'a teşekkür ediyoruz.
Sezon ilerleyen bölümleri için Trabzonspor oynadığı oyunla bir umut verdi diyebiliyor musun hocam?
Ya Trabzonspor zaten umut veriyor. Sıkıntılı noktasını zaten hep tartışıyoruz. Bir fazlasını atmak durumunda. Trabzonspor sürekli gol atıyor. Gol atmayacağı nadir maçlardan bir tanesi de budur. Yine pozisyona girdi ama futbol, şanssızlık. Karşı takımın kalesi çok iyi oynadı. Bundan sonraki maçta da Trabzonspor rotasyonlu kadro, gireni çıkarınıyla sadece Djaniny'i, işte Gervinho'yu konuşmayalım. İyi oynamadılar ama Yusuf Sarı oyuna girdikten sonra, Abdülkadir oyuna girdikten sonra Türk oyuncular şu an çok daha değerli.
Özellikle şu günümüz 3 Türk kuralında Abdullah Hoca çünkü bu oyunculardan faydalanmak istiyor. Ne kadar süre oyunu atarsa oyuncular için de çok önemli. Trabzonspor ligi çok daha farklı oynayacak diye düşünüyorum ben. Avrupa defteri kapandı. Lige konsantre olacak bundan sonra.
Trabzonspor sahadan 3-0'lık yenilgiyle ayrıldı. Bordo Mavililerin performansını değerlendiriyoruz. Rea Hocam, eşleşmeyi düşündüğünüz zaman Trabzonspor'un hanesine artı ve eksi yazılacak olanlar sizce neler oldu?
Bir kere artı yazılacak en önemli şey oyundaki özellikle bu dengesizliği, yani bölüm bölüm oynadığı dengesizliği Abdullah Avcı'nın mutlaka analiz etmesi gerekir. Çok kötü oynamıyor, iyi oynuyor. Bir bakıyorsun bir top geliyor, gol yiyor. Bir daha tekrar o yani tam momentumu eline alıyor. Oyunu istediği gibi yön veriyor. Rakip ceza sahası içinde pozisyon buluyor, kaçırıyor. O bölümde bir daha pozisyon rakip buluyor, bir daha gol atıyor. Yani bunu halletmesi gerekir. Şimdi ikinci en önemli bana göre bunlar zor sıkı rakip, evet. Ama tecrübe kazanması, bir takım neler yaptığını ve o onların üzerinden geçmesi için hem güçlü yönlerini daha güçlü, zayıf yönlerini güçlendirmek açısından test maçları bunlar.
Evet.
Önemli. Tabii bir de şu var, yani ligimizde böyle Roma gibi yani konumlanmaları genç, dinamik, fizik kalitesi, enerjisi yüksek, ne oynadığını bilen bir oyun ezberi kısa dönemde olsa oluşan takımlar yok. Trabzonspor hücum hattı her zaman problem ligimizde çözer. Büyük olasılıkla. Yani çözebilecek zaten hücum hattı var. Ama burada bir kolektif yapı var mı Trabzonspor hücumlarında? Orada sıkıntı. Şimdi biz Nwakaeme'ye diyoruz ligimizde çok iyi oynuyor. Şimdi Nwakaeme'ye bakıyorsun bugün çok aksiyonlar da yok. Gervinho yok. Bireysellikleri var. Kötü oyuncu değiller ama bizim ligimiz için. Şimdi burada farklı oyunlar lazım. Burada
Hocam bir virgül koyacağız. Nwakaeme Dündar Keşaplı'nın yanında Roma'ya gidiyoruz şimdi.
Evet, teşekkürler. Az önce sona erdi. Hemen soralım Antonio Nwakaeme. Evet, 3-0'lık bir mağlubiyet. Aslında Trabzonspor iyi bir mücadele ettiğini söyleyebiliriz. Biraz şanssızlıklar da var, sakatlıklar da var. 2-1'lik skor ve 3-1 Avrupa'ya veda etti ne yazık ki. Neler diyecek?
So what do you want to say about this game? Because we lost 3-0 now and we had some injuries also, and also we needed some more luck today maybe. What do you want to say? Because we are saying goodbye.
Yeah, first of all, congratulations to AS Roma. They are a good team. And also congratulations to my team. Even if we lost, we give a good fight. It's not easy to come out here, to play against a good team like AS Roma. It's not one of our best game, but it's all over now for us. We have to go back to the Turkish League and face the league and the Turkish Cup.
Öncelikle Roma'yı tebrik etmek istiyorum. Turu geçen taraf onlar oldular ve aynı zamanda kendi takımda tabii ki tebrik etmek istiyorum. Çünkü bugün bütün arkadaşlarımız iyi mücadele örneği gösterdiler. Kolay değil burada Roma gibi bir takıma karşı mücadele etmek. Belki en iyi maçımızı oynamadık ancak elimizden gelen bütün mücadeleyi gösterdik sahada. Şu an belki sizin de bahsettiğiniz gibi Avrupa'ya veda ediyoruz ancak elimizde Türkiye Ligi var, Türkiye Kupası var. Bundan sonuna kadar gitmeyi planlıyoruz.
Tabii şunu söylemek gerekir. Gerçekten Trabzon çok iyi mücadele etti. Belki ilk maç oranla çok daha iyi oynadı Roma Olimpiyat Stadyumunda. Tabii şanssızlıklar, özellikle Cornelius'un erken takımdan ayrılması sakatlanarak biraz takımın gidişatını da değiştirmiş olabilir mi ona göre?
So maybe we can say that in this second game we played much better than the first game, but injuries, maybe early injuries like Cornelius, he leaving the pitch so early, maybe it affected the game. What do you want to say about this?
Yeah, first game we play good also. This game also we play good. Like I said, you are playing against AS Roma. They are also good team. They are also experienced team. It's not going to be easy. Yes, also the injury affected us, starting from the first minutes. But it's football. What can I say? We have lost, we have lost. We have to go home now and face the Turkish League.
Tabii ki sizin de bahsettiğiniz gibi erken sakatlıklar bizi biraz etkiledi ama daha önce de bahsettiğim gibi Roma takımına karşı oynuyorsunuz. Kolay değil bu tür deplasmanlar, bu tür maçlar. Ancak biz de elimizden gelen mücadele göstermeye çalıştık. Sizin de bahsettiğiniz gibi sakatlıklar, ilk dakikalarda gelen sakatlıklar tabii ki etkiliyor ister istemez. Ancak futbol böyle, futbol böyle bir iş, böyle bir oyun. Biz de şu an evimize geri döneceğiz ve Türkiye Ligi'nde, Türkiye Kupası'nda elimizden gelen mücadeleyi göstereceğiz.
Son bir soru, tabii eminim başarılı olacaktır. Roma için ne diyecek? İyi bir takım gördü mü kendisi?
What do you want to say about Rome? Because you saw a good team.
Yeah, they are a good team. I came to Rome, I think 2008, 2018, 2019. I was in Rome, when I was young then. And it's a good team, good city, also with a world-class coach. So what can you say? This is Rome. Congratulations to them.
Ben de daha önce Roma'ya gelmiştim zaten. Burada bulunmuştum. Daha önceki yıllarda 2008-2018 yıllarında da burada bulunmuştum zaten. Tabii ki bir takım, tabii ki dev bir takımla mücadele ediyoruz. Kolay değil. Dünya çapında bir hocaları var, dünya çapında oyuncuları var. Kolay değil ama onları tebrik ediyorum. Sadece başarılar diliyorum.
Bize teşekkür ediyoruz.
I want to thank you.
Katıldığı için. Evet. Evet, birazdan Mourinho gelebilir. Kendisini dinledik. Şu anda düşünceleri bu şekildeydi. Az sonra Mourinho'yu bekliyoruz ve teknik direktör Avcı'yı bekliyoruz. Birazdan yine sizlerle olacağız diyorum Başkent Roma Olimpiyat Stadyumu'ndan.
Az sonra Roma'ya yine gideceğiz. Galatasaray Randers maçında Kerem, Barış Alper Yılmaz değişikliği var. Sarı Kırmızılı takımda teknik direktör Fatih Terim'in hamlesi bu şekilde oldu. Trabzonspor'u konuşuyorduk hocam, sözünüzü kesmiştim.
Evet. Şimdi Trabzonspor baktığımızda iki maçta 5 gol yedi, bir gol attı. İki maçta da Roma Trabzonspor'dan üstündü. Yani biz burada temenni değil tespit etmek zorundayız. Trabzonspor savunma anlamında ciddi eksikleri var. Savunmayı yalnız bireysel takım değil, grup savunmaları da oluşturur futbolda.
Evet.
Yani bireysel ve grup savunmaları özellikle sıkıntılı. Trabzonspor'un top kaybında ciddi saha içi yerleşimde ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ve bunu Siopis de mesela bugün gidermeye çalıştı. Şimdi ne oluyor biliyor musun? İki parçalı oyun, her zaman söylüyorum. Trabzon bir dörtlü savunmanın önünde Siopis. Geçen sene bunu Berat oynuyordu veya Berat bu sene de oynadı Siopis gelmeden önce. Beşli bir konumlanma var. Beş de önünde oyuncu var. Şimdi iki tane beşli ile iki parçalı oyunla Türkiye Ligi'nde problemi çözersin. Ama Avrupa'da güçlü oyunlar lazım. Şimdi Roma niye daha böyle bir genç kadro, enerjisi yüksek takımı Jose Mourinho'ya emanet ediyor? Daha güçlü oyunlar oynamak istiyor. Bu güçlü oyunda denge oluşur. Nerede oluşur? Hem hücum hem savunmada.
Evet.
Hücum ama her zaman futbolda değerlidir. Savunma yapmak öyle çok çok yani zor bir eylem değildir futbol için. Esas eylem top ayağındayken. Yani işte üretebiliyor musun?
Üretebiliyor musun?
En önemli bu. Yani 0-1 geriye düştükten sonra o farkı yaratabiliyor musun? Trabzonspor takımının en büyük sıkıntısı bu. İkisinin arasında denge yok. Ligde çözersin. Ama Avrupa'da bu dengesizlikle çözülürsün.
Evet.
Trabzonspor takımı geliyor bir tane diyoruz gol atıyor Roma atıyor. Ligde geldiği zaman onu atamıyorlar. O beceri, o kalite yok. O sıkıntı var. Ligde öyle onu tolerans bir şekilde senin hücumun saha içinde edebiliyor. Yani savunma zafiyetlerini, toleransını yapabiliyor. Hücumda çünkü daha böyle bireysel güçlü oyuncularım var.
Evet.